Arkadaşlar herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BinanceTR mobil kullanımı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle videoya geçmeden kripto ve fantoken ekosistemindeki gelişmelerden anlık haberdar olmak ve bu ekosistemde yer alan kişilerle sohbet etmek için videonun açıklama kısmında yer alan linkten Telegram grubumuza sizler de katılabilirsiniz. Sabitlenen mesajlarda fantoken üreticileri olan ChiliZ, Bitci gibi platformların gelecek ön satışları, ayrıyeten ChiliZ borsasının avantajları, bir de bu ekosisteme yeni katılan kişiler yatırma ve çekme konusunda bazen sorunlar yaşayabiliyor. Bunlar için yatırma ve çekme işlemleri adım adım grubumuza anlaşılabilir bir şekilde mevcuttur. Ayrıyeten Telegram grubumuzda kullandığım borsaların referans linkleri ve önemli bağlantılar yine sabitlenen mesajda mevcuttur. Videonun açıklama kısmına bırakacağım gibi Binance T R kayıt ekranı için gelin linke tıklayalım. Kayıt ekranında biz e-posta, telefon numarası ve şifremizi girdikten sonra kişisel bilgilerimizi de dolduruyoruz. Alttaki kutucuğa onay verip hesap oluştur kısmına basıyoruz. Hesap oluştur kısmından sonra mobil uygulaması için üstteki indir kısmına tıkladıktan sonra telefonunuzun işletim sistemine göre sizi uygulama mağazasına yönlendirecektir. Buradan BinanceTR uygulamasını da indirdikten sonra gelin hep birlikte uygulamaya giriş yapalım. BinanceTR uygulamamızı açınca karşımıza böyle bir arayüz çıkmakta. Öncelikle burada yapmanız gereken işlem, biz kimlik doğrulamasını yapalım. Çünkü kimlik doğrulaması para çekimi için bizden kimlik doğrulaması istiyorlar. O yüzden seviye bir ve seviye iki kimlik doğrulamalarını yapalım. Şimdi cüzdan kısmına gelelim. Cüzdan kısmına geldikten sonra biz öncelikle para yatıracağız. Yatırma ekranında Türk T R'ye yani Türk lirası kısmına geldikten sonra yatırma kısmında gördüğünüz gibi Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank'la yedi yirmi dört yatırma işlemi uygulayabilirsiniz. Ayrıyeten diğer bankalarla birlikte Fast özelliğini kullanarak yine aynı şekilde yedi yirmi dört yatırma işlemini kullanabilirsiniz. Örneğin siz beş bin liralık bir yatırım yapacaksınız. Bu işlemi örneğin X Bankası kullanıyorsunuz. Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank dışında X Bankası'ndan Fast özelliğini kullanarak şu anda videoyu çektiğim tarihte eskiden Fast üst limit bin liraydı ama sonradan iki bin liraya çıkartıldı. Siz beş bin lirayı iki kere iki bin lira, bir kere de bin lira göndererek toplamda üç şekilde beş bin lirayı anlık gönderebilirsiniz. Örneğin Vakıfbank kullanan bir kişi için de Ekrana gelince siz mobil bankacılık uygulamanızda hesap adı kısmına gelip buradan B N B Teknoloji Anonim Şirketi kısmını kopyalayabilirsiniz. Ayrıyeten I B A N kısmına da buradan yine aynı şekilde kopyaladığınız I B A N'ı mobil bankacılık kısmında yazdığınızda yine aynı şekilde Binance T R borsasına kolaylıkla para gönderebilirsiniz. Diğer bankalar için de hesap adı kısmını ve I B A N kısmını buradan kolaylıkla kopyalayarak yatırma işlemini tamamlayabilirsiniz. Yatırma işlemi de genellikle çok uzun sürmüyor. Transfer kısmında ise siz Binance T R dışında bir de genel olarak global Binance hesabı var. Binance T R Türkiye kullanıcıları için özel oluşturulmuş bir borsadır. Global Binance borsasında ise çok daha fazla çeşit vardır. Global Binance borsasında sizin Binance T R'de bulunan coinleri, yani miktarı ne kadar olursa olsun çok küçük miktarları bile siz ücretsiz bir şekilde Global Binance hesabınıza transfer edebilirsiniz. Örneğin şu kadar bir B N B var mesela. Maksimum bu miktarı seçip ben anında transferi onayla dediğimde benim telefon numarama ve mailime bir kod geliyor. Bu kodları da gönderdikten sonra işlemim anında tamamlanıyor ve piyasalar kısmında direkt Türk lirası ile birlikte alsat yapabileceğiniz işlemler buradadır. Örneğin popülerleri biz sayarsak A D A olsun, A R P olsun, Avas, B N B, Bitcoin, C Z, D O T, Ethereum. Ayrıyeten, e, Binance'da bir fan token üreticiliği yapmaya başladı. Lazio olsun, Porto olsun, Santos olsun. Bu çıkardıkları fan tokenlar da hemen kısa sürede Binance T R borsasında listelenmektedir. Ve bunları da bu fan tokenları Türk lirasıyla alabilirsiniz. Fan token ekosisteminden habersiz olan arkadaşlar da fan token nedir diye bilmiyorlarsa yine YouTube kanalımızda fan token nedir adlı videoyu izleyebilirsiniz. Man olsun, Matic, Reef, Sand, S H I B, Solana, S X B, T L M, Tron, U S D T, X L M ve X R P. Şu anda Türk lirasıyla işlem yapabileceğiniz coinlerdir. Limit emri demek, siz bir coin'i almak istediğinizde şu fiyata gelince al veya şu fiyata sat gelince kendinize bir hedef belirleyebilirsiniz. Örneğin sekiz bin liraya gelince benim paramın tamamıyla yüzde yüzüyle veya yüzde ellisiyle B N B al şeklinde sizler emir verebilirsiniz. Aynı şekilde sat emrinde ise B N B dokuz bin lira olunca benim tüm B N B'lerini sat şeklinde sizler emir verebilirsiniz. Emirleri iptal etmek isterseniz de burada iptal kısmından iptal edebilirsiniz. Şimdi gelelim piyasa emri. Piyasa emrinde ise gördüğünüz ekran sol tarafında biz satış tahtası olarak adlandırıyoruz. Yeşil kısımlar almak isteyenler, kırmızı kısımlar ise satmak isteyenler kişi oluyor. Ve gördüğünüz şu anda yeşilin en ön kısmında olan kişi en önde almak isteyen kişi olarak adlandırabilirsiniz. Kırmızı tarafta ise en öndeki kişi ilk satacak kişi olarak adlandırılır. Ve şu anda siz piyasadan bir alım yapmak isteseniz siz satan en öndeki kişiden alım yapmış olursunuz. Aynı şekilde piyasa emriyle satmak isterseniz almak isteyen en ön kişiden satış işlemi yaparsınız ve ona göre de piyasa emrini kullanabilirsiniz. Piyasa emrinin genellikle işlemler kısa sürede anında gerçekleşir. Stop emri ise stop emrinde iki tane temel özelliği vardır. Birincisi fazla zarara girmenizi önler. İkincisi ise karınızı garanti altına alır. Örneğin şu anda bir B N B sekiz bin iki yüz liraya denk gelmekte ve B N B örneğin sekiz bin liraya gelirse benim B N B'lerimi yedi bin dokuz yüz liradan sat şeklinde emir verirseniz benim zararımı bu çok daha fazla olmasını önler. Çünkü belki B N B yedi bin beş yüz liraya seviyesine kadar düşebilecek. Ayrıyeten örneğin diyelim ki siz B N B'yi dört bin lirayken aldınız ve şu anda sekiz bin iki yüz lira seviyesinde B N B ve gördüğünüz gibi şu anda yüzde yüz kazanmış bir şekildesiniz. Ama siz artacağını, daha da artacağını düşünüyorsunuz. Örneğin siz buraya eğer B N B yedi bin beş yüz T L olunca yedi bin üç yüz T L'den sat şeklinde bir emir girerseniz sizin dört bin liradan aldığınız bir ürün yedi bin beş yüz liralık kısmı, yani arada kazanılan üç bin beş yüz T L'yi eğer bu işlemi verirseniz siz garanti altına almış oluyorsunuz. Şuradaki yedi bin beş yüz olsun, ayrıyeten yedi bin üç yüz. Şunları neden arasında mesafe olarak yazıyorum? Çünkü örneğin bu piyasada düşüşler de artışlar da hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor. Araya mesafe bırakmanızın nedeni alım satış tahtasında yani belki o aralıkta satan kişi olmayabilir. O yüzden aralık mesafesini riski azaltmak için ve satış işleminin gerçekleşmesi için siz fazla tutarsanız o işlem kolaylıkla gerçekleşir. Zaten ben mesela yedi bin beş yüz lirayı görünce yedi bin üç yüz T L'den sat emrini verdim ama bu büyük ihtimalle yedi bin dört yüz doksan beş T L veya yedi bin dört yüz doksan sekiz T L gibi bir fiyattan satacaktır. Sadece aralığı fazla tutmamın nedeni o anki düşüşte kazan satabilmesini sağlamak için kendimi bir garanti altına alıyorum. Evet arkadaşlar, sizler de aklınıza takılan sorular olsun veya yeni bir video fikrinde sizlere öneride bulunmak isterseniz videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Video, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video konusunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.